Evet arkadaşlar, Türkiye'nin en fenomen çifti Kocişkom ve Karışkom'a hepiniz hoş geldiniz. Abone olup like atmayı sakın unutmayın. Baştan peşin peşin söylüyorum. Evet, bugün neler mi yapacağız Karışkom'la? Bugün kışkırtma videosu çekeceğiz. Daha önce yaptığımız, arkadaşlarıma yaptığımız trollemelere kurgu dediniz. O yüzden bugün bir ilki yapacağız ve canlı yayında...
Boşanma şakası.
Aynen öyle. Ailemize ve arkadaşlarımıza boşanma şakası yapacağız. Yorumları atmayı unutmayın.
Evet.
Yorumlar hashtag en fenomen çift. En fenomen çift de yorumları görelim arkadaşlar.
Evet, yorumlar akıyor çok güzel.
Harika.
En fenomen çift Eser Berfu Yenenler.
Teşekkür ederim.
Engelliyorum ben bunu.
Hayır saçma.
Hayır, engelliyorum ya.
Hayır canım saçma ee, şakalar devam ediyor.
Ama ya.
Evet şöyle görüyor mu?
Hı.
Görüyor.
Görüyor.
Süper.
Evet.
Aradın mı bizimkileri?
Evet, Kaan'a mesaj attım. Çok kötü kavga ettik dedim.
Hı hı.
Babanla da telefonda konuştum.
Güzel. Ne dedim babama?
Oğlunuzu tokatladım dedi.
O ne dedi?
Sizin özel hayatınız beni ilgilendirmez dedi.
Haklı aslında bir yandan.
Evet.
<laughs> Evet, evet.
Ama sonra anladı kavga ettiğimizi.
Güzel, süper. Ee ne dedi?
Evet. E bir tane de benim için vur o lavuğa dedi.
Evet babam güzel, güzel.
Sinirli.
Plan tıkır tıkır işliyor.
Evet evet çok iyi gidiyor.
Güzel, güzel. Evet arkadaşlar. Aha, kim kim?
Ee, bir dakika kapıya bakayım dur. Ses ses. Kan, kanlar geldi. Kanlar geldi arkadaşlar. Kanlar geldi.
Arkadaşlar, arkadaşlarımız geldi. Şimdi ben kamerayı saklıyorum.
Sakla, ben buradan kontrol ediyorum.
Siz o ayarlara bak.
Tamam. Koy. Çok iyi.
Görüyor mu?
Ay, aşkım ben biraz kilo mu almışım ya?
Ne alaka, kamera koyuyor.
Kamera...
Kapat onu, kapat onu. Bir dakika, bir dakika. Şunları dağıtalım.
Ha. Aşkım. Aşkım ama ne yapıyorsun? Böyle olmaz.
Ne bileyim, olur, olur, olur.
Bir tane daha.
Ne yapıyorsun lan manyak?
Aşkım böyle olur. Çok iyi oldu. Çok iyi.
Tamam oldu.
Hadi. Hadi.
Oğlum ne oldu? Bu ne hal? Kim dövdü oğlum seni? Söyle lan.
Dövdüler kanka.
Oğlum kim dövdü lan? Gidelim kulak memelerini ısıralım. Kim dövdü?
Ben de övdüm.
Eline sağlık yenge.
Ne oldu, geri vites yaptın?
Ne yapayım? Kadın kulak memesini mi ısırayım?
Oğlum dur.
Ya arkadaşlar ne oldu? Niye kavga ettiniz? Bizi apar topar çağırdınız ya.
Ne oldu? Biz niye kavga ettik?
E ben de size soruyorum.
Ha, bana sorma. Bana sorma bak. Ben sinirlenirim. Ben bir anda yükselirim. Bana sorma, aklıma geliyor.
Bak üste çıkmaya çalışıyor. Hareketlere bak. Üste çıkmaya çalışıyor ya.
Bak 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 sen hayırdır ya?
Sen hayırdır ya?
Lan sen kimsin ya?
Sen kimsin lan?
Sen benim kim olduğumu biliyor musun oğlum?
Kimsin oğlum sen?
Lan sen kimsin lan?
Oğlum sen kimsin ya?
Lan siz tanışmadan mı evlendiniz? Sen kimsin, sen kimsin?
Üste çıkmaya. Gel lan gel gel. Gel lan ne olacak?
Fikir tepeden patara kütere Gamze, ne yapacağım?
Gel lan gel.
Hadi be. Tamam tamam.
Gel lan.
Aa Gamze sen ne oldu sana yani? Sen niye bu kadar çirkinleştin? Gel bir sakinleş, elini yüzünü yıkayalım.
Kamil'i patates edeceğim haberi yok ya.
Edeceksin.
Hadi oradan be, ne bakıyorsun?
Edeceksin.
Oğlum patara kütere efsanesi bu muymuş lan?
Ya ne bileyim bu muymuş ya, Allah Allah.
Oğlum sen de ne sataşıyorsun? Belli ki dayak yiyorsun işte.
Kardeşim tamam abicim bitti. Her şey bitti. Daha geri dönüşü yok abi. Boşanıyoruz. Net boşanıyoruz abicim.
Geri dönüşü yok mu?
Yok.
Ulan anladım olayı ben, tamam ya.
Ne anladın?
Geçen pavyona gittik, onu öğrendi değil mi?
Hayır canım, ne alakası var pavyonla? Ne pavyonu, nereden çıktı?
Nasıl nereden çıktı oğlum? Gittik ya lan geçen hafta Bursa'ya.
Ha, Bursa, Bursa'ya gittik biz orada. Bursa'ya bayi toplantısına gittik biz orada.
Evet.
Ba- pavyon yok ki.
Oğlum bayi toplantısı diye gittik ya kardeşler Star Pavyon.
Oğlum yok öyle bir şey. Ne alakası var? Erkek erkeğe gittik. Tamam erkek erkeğe gittik pavyona sonuçta.
Erkek erkeğe diyorsun, en son pistte böyle oynuyordun.
Ha?
Ha ne oldu? Onlar ne oldu?
Oğlum erkek erkeğe senle oynadım ben ama orada sonuçta yani.
Ya bırak Allah aşkına ya.
Senle oynadık ya orada. Kimle oynayacağım başka? Manyak mısın?
Oğlum nasıl kimle oynayacağım lan? Terminator Nermin. Hatırlamıyorum. Yapıyordu sana.
O mu yapıyordu? Yok ne alaka? Pavyon mavyon yok pavyon ya. Yok nereden çıkıyor pavyon yok.
Oğlum Allah Allah.
Ay.
Lan Necmi abinin mekanı gittik ya.
Tamam gitmedik işte pavyona. Yok pavyon mavyon.
Lan oğlum kadının göbeğinden zeytin yiyordun.
O tam ya biz yok pavyon yok pavyon.
He. Pavyonu öğrenmedi o zaman.
Sayende öğrendi. Öyle öğren, öğrenebilir, duyar abi. Sessiz ol lütfen.
Ya oğlum saçmalama tamam.
Pavyon yok.
Bak duymadı duymadı beni. Sen de ağzından kaçırırsan beni satma tamam mı?
Vallahi ben ağzımdan kaçırmam da o muhtemelen duyar bir şekilde.
Yok yok bir şey olmaz. Bizimki mal duymaz.
Ta, olsun. Sen yine öyle deme moruk karına.
Oğlum yerin kulağı var bizimkinin yok. Angut oğlum angut.
Tamam oğlum.
Bir görsen var ya.
Karın ama.
Geçen akşam uyuyakalmış gece bir gibi uyandı günaydın diyor. Ha dedim günaydın işe yolladım malı.
Oğlum tamam karındır neticede kız şimdi yeni.
Ya bırak karın marın boş. Şundan farkı yok. Beyni boş oğlum ya.
Oğlum sus tamam boş ver ya. Deme o şekilde boş ver kardeşim ya.
Tamam tamam boş ver ya.
Allah Allah.
Ah be ulan çok üzüldüm ya. Boşanıyorsunuz ha.
Vallahi bizi bilmiyorum muhtemelen siz boşanıyorsunuz. Yani.
Oğlum angut diyorum benim.
Ya deme artık be adam Allah Allah. Geliyor geliyor tamam geliyor seninki geliyor geliyor.
Lan mal mal. Ha geldi mal. Aşk ile tam.
Yerim seni.
Canım.
Ya ne oldu bu kıza?
<laughs>
Eli ayağı titriyor içeride, bir şey de demiyor.
Demiyor mu? Doğaçlayamıyor tabii. Ha? Ee, şey...
Ya tamam tamam ya ben anladım meseleyi bak. Bu kız arabayı sürtüp komşuya suç atmış olabilir.
Ne anladın?
Kartları patlatıp dolandırıldık demiş olabilir. Evlendiğinizde düğün altınlarını erkek kardeşine gönderip eve hırsız girdi demiş olabilir. Bunlar olabilir ama düzeltilir.
Lan nasıl olabilir? Suç duyurusunda bulunsam şafak operasyonuna alırlar bunu. Nasıl olabilir bu? Nasıl olabilir ya?
Kanka. Patara kütere öyle.
Oğlum.
Bir şey diyeceğim, sen bilmiyor muydun bunları?
Bilmiyordum ben vallahi bunları.
Ay gerçekten. Gamzeciğim çok özür dilerim.
Ha.
Ben altınları, arabayı, her şeyi söyledim. Çok kusura bakma ya.
Ay Zehra. Ee, Yiğit.
Ha. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Hiç bence sıkıntı yok.
Senin de bir şeyin patladı değil mi?
Çok güzel hareketler bunlar. Başlıyor şimdi mutfakta.